Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size üç tane yeni site tanıtacağım. Anında ödeme yapan. Hemen ilkiyle başlayalım. İlk sitemiz mybitco nokta net. Bu site e, saatte bir satoshi veriyor. yüz altı satoshi'den yüz elli satoshi arası bir satoshi veriyor. Ve anında ödeme yapıyor. Anında ödeme yaptığı cüzdan Xapo cüzdan arkadaşlar. Xapo cüzdanınız yoksa nasıl açılır diye bir videom var aşağıda. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen buradan e, kayıt, kayıt olayı da şöyle arkadaşlar, siteye kayıt. Xapo'ya e, kaydolduğunuz e-maili, yani şurayı yazmıyorsunuz. Bakın burası cüzdan adresi. Burayı yazmıyorsunuz. E-mail adresinizi, yani e, ne, ne diye girdiyseniz nokta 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 at gmail nokta com diye girdiyseniz bu siteye de bu şekilde sadece Gmail'inizi yazıp kaydoluyorsunuz. Sonrasında reklam çıktı. Sonrasında withdraw kısmına bastığınız zaman ödeme kısmı yüz altı diyor arkadaşlar. Şu an yüz altı satoshi vermesi lazım bize. Bakalım hemen. Evet. yüz altı satoshi, yüz altıyı verdi burada. Gördüğünüz gibi anında ödemesini aldık. Basar basmaz. Bu sitede böyle bir site arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bugünkü üç sitenin arayüzü de birbirinin aynısı. Karıştırmamak lazım. Dakikaları, verdikleri satoshi sayısı birbirinden hep farklı. Birinci sitemiz buydu. E, sitenin linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. İkinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yirmi h k nokta com. Bu sitede her on dakikada bir yirmi ile kırk arası veriyor. Bize şu an yirmi iki verecek arkadaşlar. Biz daha önceden yirmi biri almıştık. Bu yirmi birimizin bir ödemesini alalım. Bu sitelerin hepsi kaydı birbirinin aynısı arkadaşlar. Sadece e, Xapo'ya kayıt olduğunuz e, cüzdan e-maili ile, yani nokta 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 at gmail, hotmail ya da e, hangi adresten kayıtlıysanız oraya yazıyorsunuz. Hemen buradan da bir ödeme alalım. Daha önce zaten almıştım. Yine bir ödeme daha alalım ki kanıt videosu çünkü olsun. Ödemesini şu an yapmış olmalı. Bakın burada bir ödeme almışım zaten. Bir yirmi burada almışım. Bir yirmi de şimdi aldık. Bu sitenin de anlık ödemesini gördük. Bu sitenin de linki aşağıda arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Ee, bu arada tanıttığım sitelerin hepsinin e, günde istediğiniz kadar girip satoshi çekebilirsiniz. Yani günde bir kere, üç kere, beş kere sınırı yok. <clears throat> Pardon. Bu siteyi de kapatıyorum arkadaşlar. Gelelim son sitemize. Son sitemiz bitcoin bal nokta com. Arkadaşlar bu sitede Hepsinin farklı dakikaları vardı. Mesela ilk tanıttığım site bir saat. Bir sonraki tanıttığım her on dakikada ya da beş dakikada birdi. Bu da her otuz dakikada bir seksen ile yüz yirmi arası satoshi veriyor. Biz şu an seksen bir çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçünün de arayüzü birbirinin aynısı. seksen bire tıklıyoruz. Hemen bir ödeme isteyelim. Ödememizi almış olmalıyız şu anda. Bakıyoruz. Evet, seksen bir geldi. Arkadaşlar bugün tanıtacağım siteler bunlardı. Ee, ufak bir bilgilendirme vereceğim. Arkadaşlar e, Bitcoin veren çoğu site artık e, vermiyor. Bazıları vermiyor. Yani internette bir araştırma yaparsanız girdiğiniz yüz siteden sekseni vermiyor. E, ben bu siteleri bulana kadar yaklaşık yani her üç siteyi bulana kadar yirmi otuz tane site deniyorum. Veren oluyor, vermeyen oluyor. Arada bir veriyorlar. Ben yüzde yüz veren siteleri tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim dedim. Kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Kanalı takip ettiğiniz zaman videolar sık sık gelmeye başlar. Daha çok video gelmeye başlar. Teşekkür ediyorum.